Merhaba arkadaşlar. eis yayınları 1. kitap 6. föyümüz 1. dereceden bir bilinmeyenli denklemlerle devam ediyoruz arkadaşlar. Neydi 1. dereceden bir bilinmeyenli denklemler? A ile B gerçek sayı, A sıfırdan farklı, AX artı B eşittir 0 şeklinde genel gösterimi vardı arkadaşlar. Bunlara birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem ve bu denklemi sağlayan x yerine de denklemin neydi arkadaşlar? Kökü diyorduk. Denklemin köklerinin oluşturduğu kümeye de çözüm kümesi denir sevgili arkadaşlar. Şimdi örnek birimizde aşağıdaki denklemlerin çözüm kümelerini bulmamız istenmiş. A seçeneğine bakın. Öncelikle şu ifadeyi ne yapmamız lazım arkadaşlar? Açmamız gerekir. 2 ile çarptığım zaman buradan ne geldi? 4x eksi 2. Eksi 3 ile açarsak arkadaşlar buradan eksi 3x eksi 3 gelir. Bu ifade neymiş? 7'ye eşitmiş. X'leri toplayalım. Bakın bu iki ifadenin toplamından x geldi. Buradaki eksi 5 karşıya attığım zaman artı 5 olur. 7 ile de toplarsak x'i buradan 12 olarak bulmuş oluruz. O halde çözüm kümesi 12 şeklinde ne yaparız arkadaşlar? Gösteririz. B seçeneğinde arkadaşlar payda eşitlememiz lazım. Burayı 5 ile, bu kısmı da ne yapalım? 3 ile çarpalım. Dolayısıyla 5 ile çarptığım zaman arkadaşlar buradan 5x eksi 5 geldi. Burayı da 3 ile çarptığım zaman 3x artı 3 gelmiş olur. Ortak paydamız arkadaşlar 5 çarpı 3'ten 15 oldu. Eşittir. Bu da kime? 10'a. 5x burada var. 3x burada var arkadaşlar. Ne oldu burası? 8x olmuş oldu. Eksi 5 ile 3'ü topladığım zaman buradan eksi 2. İçler dışlardan 15 çarpı 10'dan burası ne geldi? 150. Dolayısıyla arkadaşlar 8x eşittir buradan 152 gelir. Bunu da 8'e bölersek bir kere var bakın 72. Dolayısıyla 9 kere var. Yani x buradan nedir arkadaşlar? 19'a eşittir. O halde çözüm kümesini yazalım arkadaşlar. Sadece 19'dan ne yapar? Oluşmuş olur. C seçeneğinde yine payda eşitlememiz lazım. Burayı 3 ile burayı 2 ile çarpmam lazım arkadaşlar. 3 ile çarptığım zaman buradan 9x artı ne geldi? 3 geldi. Burada dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Bakın 2 ile çarpacağım. Şuradaki eksi önemli arkadaşlar. 2 ile çarparsam 2x ama eksiden dolayı ne geldi? Eksi 2x. 2 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 2 ama eksiden dolayı ne oldu arkadaşlar? Artı 2 gelmiş oldu. Ortak paydamız ne olur arkadaşlar? 3 çarpı 2'den 6. Bu ifade neye eşit olacakmış? 2'ye. Şimdi toplayalım. 9x eksi 2x buradan ne geldi? 7x. 3 ile 2'nin toplamından buradan artı 5, içler dışlardan 6 çarpı 2'den burası ne geldi? 12 geldi. Dolayısıyla 7x eşittir arkadaşlar 7. X neye eşittir buradan? 1'e eşittir. O halde çözüm kümesini bu şekilde ne yapabiliriz arkadaşlar? Yazabiliriz.
D seçeneğinde arkadaşlar x'e ulaşabilmek için öncelikle içler dışlar çarpımı yapmam lazım. Yani x eksi 1 ile x artı 3'ü çarpacağım arkadaşlar, eşittir. X eksi 2 ile x artı 1'in çarpımı. Dağıtalım ifadeyi. Buradan ne gelir? X kare gelmiş olur. Buradan 3x gelecek arkadaşlar. Buradan da eksi x gelecek. Dolayısıyla artı 2x geldi. Eksi 1 ile 3'ün çarpımından da eksi 3 gelmiş olur. Karşı tarafta aynı hareketi yapalım. X ile x'i çarptığım zaman buradan x kare gelir. Buradan artı x, buradan da eksi 2x geldi. Yani eksi x oldu. Eksi 2 ile de artı 1'in çarpımından eksi 2 gelmiş olur. Bakın x kareler ne oldu? Gitti arkadaşlar. Eksi x'i bu tarafa aldım. 3x. Eksi 3'ü karşıya attım. Artı 3 olarak toplarsak 1 gelir. Yani x eşittir buradan arkadaşlar nedir? 1 bölü 3'tür. Tabi bulduğumuz değerin paydayı tanımsız yapıp yapmadığına dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bakın burayı ne yapmıyor? Sıfırlamıyor. O halde çözüm kümesi için arkadaşlar nedir? 1 bölü 3'tür diyebiliriz. Çünkü paydayı ne yapmıyor arkadaşlar? Herhangi biri 1 bölü 3 burada yerine yazdığımız zaman ikisine de sıfırlamıyor. O halde devam edelim arkadaşlar. Örnek 2'ye geldik. Denklemin bir kökü nedir demiş arkadaşlar? 0'dır. Yani x yerine ne yazabilirim arkadaşlar? Yukarıda 0 yazabilirim. X yerine ne yapıyorum? 0 yazıyorum. A bölü eksi 1'den burası ne geldi? Eksi a. 2a eksi 1 bölü 1'den bu kısımda ne olur? 2a eksi 1 olur. Eşittir. Bu nereye? 5'e. Topladığım zaman buradan a geldi. Eksi 1'i karşıya attım. 6. Zaten bizden a istiyor. Devam edelim. Örnek 3'e geldik arkadaşlar. Karaca kantinden ne alıyormuş arkadaşlar? 2 tane süt, 3 çikolata alıyor ve 34 TL ödüyormuş. 2 süte ne kadar para öderiz arkadaşlar? 2 çarpı x eksi 1. 3 tane çikolataya 3 tane x eksi 3 TL ne yaptık? Ödedik. Bu toplam neye eşit olmalı? 34'e. Şimdi bu denklemi çözelim arkadaşlar. 2x eksi 2. Buradan ne gelir? 3x eksi 9 gelir. Eşittir. Bu nereye? 34'e. Toplayalım. 2x, 3x. Buradan 5x geldi. Burası eksi 11. Karşıya attım. Artı 11, 34 ile topladığım zaman ne gelir? 45. X buradan arkadaşlar neye eşittir? 9'a. X 9 olduğuna göre burada yerine yazarsak arkadaşlar demek ki süt 8 TL'ymiş. 9 yazdığımız zaman çikolatanın da 6 TL olduğunu buluruz arkadaşlar. Şimdi bize ne demiş? 1 süt 2 çikolata Afra ne yapmış? Almış. Dolayısıyla 1 süt 2 çikolata aldığımız zaman arkadaşlar bir sütümüz kaç liraydı? 8 TL artı 2 çikolata ne olur? 2 ile 6'yı çarptığımız zaman arkadaşlar buradan ne geldi? 12 TL'de bu geldi. İkisini toplarsak toplamda ne kadar ödeme yapması lazım arkadaşlar? 20 TL.
Örnek 4'te arkadaşlar ÖSYM'nin 2021 tyt sorusu. Bir markette seçtiği ürünleri satın almak için kasaya giden bir müşterinin tüm ürünlerinin adet ve birim fiyatları bilgileri kasiyerin ekranında görüntüsünde aşağıdaki gibiymiş. Yani çikolatanın birim fiyatı 0,99 TL, kaç tane almış? 5 tane. Süt 1,10 TL, 1 tane almış. Ekmek 1,25 TL, 3 tane almış arkadaşlar. Ve dikkat edin, kasiyere 10 TL veren müşterinin kasiyerden alacağı para üstü kaç TL'dir diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi çikolatadan 5 tane aldığına göre arkadaşlar 0,99 ne yapmam lazım? 5 ile çarpmam lazım. Normalde 1 TL olsaydı ne olacaktı bu? 5 TL olacaktı arkadaşlar. Demek ki 5 TL'den bakın 0,1'i 5 ile çarptığımız zaman 0,5 yapar. Dolayısıyla 5'ten bu 0,5'i çıkarırsak 4,95 olarak bulmuş oluruz. Veya arkadaşlar 0,99'u 5 ile altına yazarak ne yapabilirsiniz? Çarpabilirsiniz. 5 kere 9 45 arkadaşlar. Elde var 4. 9 kere 5 45, 4 daha burası ne geldi? 49. Elde var yine arkadaşlar 4. Dolayısıyla 5 kere 0 0. 4 eklediğimiz zaman ne geldi? 4 gelmiş oldu. Virgülden sonra 2 tane olduğu için arkadaşlar sağdan 2 tane geleceğim. Yani 4,95'e eşit olduğunu buradan da bulabilirsiniz. Sütten bir tane aldığı için arkadaşlar ne olacak? 1,10 TL ödemiş olacak. Ekmekten 3 tane almış arkadaşlar. Dolayısıyla bunu 3 ile çarparsak bu da 3,75 TL olmuş olur. Hepsini toplayalım arkadaşlar. 4,95 dedik. 1,10 dedik arkadaşlar. Ve 3,75 toplamda ne kadar ödeyeceğiz bulalım. 5 ile 5'in toplamından 10 arkadaşlar, elde var 1. 9 1 daha 10, 17 1 de elde vardı. 18'in 8'i elde var 1, 5 yaptı. 6 3 de burada 9,80 TL. 10 TL verdiğimize göre arkadaşlar 10'dan 9,80'i çıkardığımız zaman para üstümüz ne olur? 0,2 ya da 0,20 TL olmuş olur. Yani doğru cevap Adana. Örnek 5'e geldik arkadaşlar. ÖSYM'nin 2018 TYT'de sorduğu soru. Her iki tarafında da 0,8 santimetrelik mesafe olan 10 santimetrelik bir cetvelin altına, her iki tarafına da 0,2 santimetrelik mesafe olan 6 santimetrelik özdeş iki cetvel aralarında boşluk bırakılmadan uç uca birleştirerek şekildeki gibi ne yapılmış? Hizalanmış arkadaşlar. Buna göre diyor 10 santimetrelik cetvelin sağ kenarı 6 santimetrelik cetvelin hangi noktasına hizalanmıştır diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi bakın şu üstteki cetvelde şu kenarlarda ne varmış?
0,8 santimlik boşluklar varmış arkadaşlar. Burası 0,8, burası da nedir? 0,8'dir. Dolayısıyla bakın şu üst kısmın uzunluğunu bulabiliriz. Şurası da cetvelimizin 10 santim olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bu cetvelin bakın bu başlangıçtan itibaren uzunluğu ne olur arkadaşlar? 10 artı 0,8 burada, 0,8 burada neydi? 1,6. 10'a 1,6'yı eklersek arkadaşlar 11,6 santim olduğunu bulmuş oluruz. Yani bu kısımdan bu kısma kadar arkadaşlar 11,6 santimdir. Şimdi gelelim alt kısmı arkadaşlar. Bakın kenarlarında 0,2 santimlik boşluklar varmış. Şurada 0,2 santim boşluk var. Aynı şekilde bakın şunun sonunda 0,2. Bunun başında 0,2 arkadaşlar. Bu da sıfırdan ne yapıyor? Başlıyor arkadaşlar. Nereye kadar gittiğini bilmiyoruz. Buraya da ne diyelim arkadaşlar? X diyelim. Dolayısıyla 0,2 burada, 0,2 burada, 0,2 burada. Topladığımız zaman arkadaşlar ne gelir? 0,6 gelmiş olur. Artı sıfırdan şuradan 6'ya kadar cetvelimizin bakın şu uzunluğu nedir? 6 santim. Artı bir de ne var arkadaşlar? Burada x var. Dolayısıyla bunlar hizalandığına göre arkadaşlar bakın başlangıcıyla buradaki son hizalandığına göre buradaki 11,6'ya ne olması lazım arkadaşlar? Eşit olması lazım. Burası ne gelir? 6,6. Bunu da karşıya atarsak sevgili x'i bulmuş olacağız arkadaşlar. 11,6'dan 6,6'yı çıkarırsak buradan x'i ne buluruz arkadaşlar? 5 olarak bulmuş oluruz. Demek ki 5 santime ne olacak arkadaşlar? Hizalanmış olacak. O halde Diyarbakır olarak bulmuş oluruz. Örnek 6'ya geldik arkadaşlar. Üzerinde kütleleri yazılı olan ağırlıklar eşit kollu bir terazinin kefelerine şekildeki gibi yerleştirerek terazi dengelenmiştir. ÖSYM sorusu dikkat, 2018 tyt sorusu. A kefesine dikkat edin, 45 gram. B kefesinde 20 ve 25 gramlık ağırlıklarımız var. Aşağıdaki verilen ağırlıklardan biri terazinin B kefesine eklenip B kefesinden ağırlıklarından biri A kefesine aktarıldığında bu terazi yine dengede kalmaktaymış arkadaşlar. Buna göre bu işlem sırasında B kefesine eklenen ağırlık kaç gramdır diye bize sormuş arkadaşlar. Öncelikle bakın şu B kefesinden bir tanesini diğer tarafa alalım. Diyelim ki şu 20'yi bu tarafa aldım arkadaşlar. Dolayısıyla buradan bu gitmiş oldu. Buranın toplamı ne olur arkadaşlar? 45'e 20 eklersek 65. Burada ne kaldı arkadaşlar? 25. Bu 25'e bu ağırlıklardan hangisini koyarsak arkadaşlar 65'e denk gelmiş olur. Dikkat ederseniz 25'e 40'ı eklediğimiz zaman arkadaşlar, yani bunu eklersek buraya 65 olur. Yine dengelenmiş olur arkadaşlar. O halde doğru cevap Edirne.
Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerde çözüm kümesi arkadaşlar. Ax artı b eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi arkadaşlar. Ax artı b eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi. A sıfırdan farklıysa bir elemanlıdır. Yani buradaki katsayımız sıfırdan farklıysa buradan x'i yalnız bırakırız. Eksi b bölü a şeklinde gelmiş olur. Ve nedir arkadaşlar? Bir elemanlıdır bizim çözüm kümemiz. İkincisinde ise bakın ax artı b eşittir 0'da a 0 b sıfırdan farklıysa a dediğimiz ifade 0 olursa arkadaşlar b de sıfırdan farklıysa dolayısıyla dikkat ederseniz bakın burası 0 gelmiş olacak. Bu da sıfırdan farklı olduğu için eşitlik hiçbir zaman sağlanmayacak arkadaşlar. Çünkü b sıfırdan farklı bir ifade. Dolayısıyla çözüm kümemiz ne gelmiş olacak arkadaşlar? Boş küme gelmiş olur. O halde boş küme olduğu zaman çözüm kümemiz x'in katsayısını sıfıra, diğer sabit kısmı da sıfırdan farklı bir ifadeye eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Üçüncü olarak bakın ne demiş? A0 B de 0 olursa, yani ax artı b eşittir 0 denkleminde burası 0, b de 0 arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki x yerine ne yazarsanız yazın bu eşitlik sağlanır. Örneğin 4 yazalım bakın. Burası 4 çarpı 0'dan 0 artı 0. Dolayısıyla 0 eşittir 0 gelmiş olacak. Yani buradaki x yerine ne yazarsak yazalım bu eşitlik ne yapar arkadaşlar? Sağlar. Dolayısıyla çözüm kümesi için gerçek sayılardır diyebiliriz. Şimdi örneklerimize bakalım. Örnek 7'de arkadaşlar denklemin çözüm kümesi neymiş arkadaşlar? Bir elemanlı olduğuna göre A aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi öncelikle bu ifadeyi ax artı b eşittir 0 formatına getirelim arkadaşlar. Bu ifadeyi hemen karşı tarafa alıyorum bakın. A eksi 1 x artı 5 ifadesi vardı. Eksi 3x eksi 11 eşittir 0 gelmiş olur. Her ikisinde de x'li ifade olduğuna göre x parantezine alıyorum. A eksi 1 buradan da ne geliyor arkadaşlar? Eksi 3 gelmiş oldu. 5 eksi 11'den burası eksi 6 eşittir 0 gelmiş olur. Bu ifadeyi toplarsak arkadaşlar a eksi 4 çarpı x geldi. Eksi 6 eşittir 0. Ne demiştik arkadaşlar? Çözüm kümesi bir elemanlıysa x'in katsayısı yani bunun ne olması lazım da sıfırdan farklı olması lazım. Dolayısıyla a eşit değildir nere arkadaşlar? 4'e. Hangisi olamaz demiş. Dolayısıyla E seçeneği olamaz sevgili arkadaşlar. Örnek 8'e geldik. Denklemin her x gerçek sayısı için arkadaşlar ne yapıyormuş? Sağlanıyormuş. Her x gerçek katsayısı her x için sağlandığı zaman arkadaşlar ne demiştik? Hem x'in katsayısı hem sabiti ne yapıyorduk? Sıfıra eşitliyorduk. Bakın bu kısmı x parantezine aldığım zaman ne geliyor? A artı 3 gelmiş oluyor. Artı 2b eksi 16 eşittir 0 ise hem buradaki x'in katsayısı 0 hem de buradaki sabit 0 olursa arkadaşlar her x için sağlamış olur. Dolayısıyla buradan a ne gelir arkadaşlar? Eksi 3 gelmiş olur. Buradan da b ne gelir arkadaşlar? 8 gelmiş olur.
A artı B toplamını bizden istiyor. Buradan A artı B toplamı arkadaşlar ne gelir? 5 gelmiş olur. Yani doğru cevap Bursa. Örnek 9'a geldik arkadaşlar. 2x artı 3b eksi 1 eşittir 0 denkleminin arkadaşlar tam sayılar kümesindeki dikkat çözüm kümesi neymiş? Boş kümeymiş. Yani çözüm kümesi arkadaşlar tam sayı çıkmıyor anlamına geliyor. Tam sayı çıkmıyor ki çözüm kümesine geliyor arkadaşlar. Boş küme gelmiş oluyor. Dolayısıyla önce bir denklemi çözelim arkadaşlar. 2x eşittir buradan 1 eksi 3b gelir. Dolayısıyla x ifadesi arkadaşlar neye eşit olacak o zaman? 1 eksi 3b bölü 2 gelmiş olacak. Dolayısıyla bakın şu yukarıdaki ifadenin arkadaşlar 2'ye böldüğümüz zaman tam sayı gelmemesi gerekir. B'nin alabileceği iki basamaklı en büyük değeri istiyor. Dolayısıyla buradaki B yerine arkadaşlar ben 99 yazdığım zaman 3 ile 99'u çarptığım zaman bakın ikisi de tek tek bir sayı çıkar. Bir de tek bir sayı. Tek bir sayıdan tek sayı çıkardığımız zaman çift sayı olur. Dolayısıyla çift bir sayıyı 2'ye böldüğümüz zaman arkadaşlar ne gelecektir burası? Bir tam sayı geleceğini görüyorum. Çünkü tam sayı gelirse çözüm kümesi boş küme olmaz. Demek ki 99 değil arkadaşlar. O halde 98'e bakalım. Yani buradaki B yerine 98 yazarsak bakın 1 eksi 3 çarpı 98 bölü 2. Dolayısıyla bakın şu kısım ne gelir? 3 ile 98'i çarptığım zaman çift bir sayı gelecek. Burada ne var? 1 var arkadaşlar. Dolayısıyla 1'den yani tek bir sayıdan çift bir sayıyı çıkarırsak arkadaşlar nasıl bir sayı gelir? Tek bir sayı gelir. Tek bir sayı da 2'ye bölündüğü zaman arkadaşlar ne gelmeyecektir? Bu ifade tam sayı gelmeyecektir. Dolayısıyla çözümde ne gelir? Boş küme gelmiş olur. Demek ki iki basamakla en büyük değerimiz nedir arkadaşlar? B için 98'dir. Örnek 10'a geldik arkadaşlar. Bakın buradaki 0,2 ifadesinden kurtulabilmek için ne yapalım? Bakın hem yukarıyı 10 ile çarpalım hem aşağıyı 10 ile çarpalım. Dolayısıyla dengesi bozulmamış olur arkadaşlar. Bakın bu 10 ile bu ifadeyi çarparak gidiyorum. 10 ile çarparsam bir virgül kaydırıyorum. Dolayısıyla buradaki ifade 2x olmuş olur. 0,4'ü 10 ile çarparsak burası da ne geldi? Artı 4 geldi. Aynı şeyi paydada yapıyorum. Bakın 10 ile çarptığım zaman bir virgül kaydırdım. 8 oldu. 8x artı 0,6'yı 10 ile çarparsak burası da artı 6 gelir. Eşittir bu nereye? 1 bölü 5'e. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. 5 ile çarptığım zaman buradan 10x artı buradan 20 geldi. Buradan da arkadaşlar 8x artı 6 gelmiş olur. 8x'i bu tarafa aldığım zaman 2x 20'yi karşıya attım arkadaşlar. Ne oldu burası? Eksi 14. Dolayısıyla x buradan arkadaşlar eksi 7'ye eşittir. Yani doğru cevap Adana.
Devam edelim arkadaşlar. Örnek 11'e geldik bakın. Şekilde üstteki dairelerde bulunan sayılar altta komşu oldukları iki dairede bulunan sayıların toplamına neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Yani buradaki 3 buradaki x olduğuna göre bunun içindeki ne yazıyor arkadaşlar? X artı 3 yazıyor. Dolayısıyla bakın şu ikisinin toplamı x eksi 1 olduğuna göre demek ki bunun içinde de ne olması lazım arkadaşlar? X eksi 3 olmalı. Bakın x eksi 3'e 2 eklersek ne olur? X eksi 1 olmuş olur. Bu ikisinin toplamı arkadaşlar bakın x ile x eksi 3'ün toplamı nedir? 2x eksi 3. Dolayısıyla burası da ne geldi? 2x eksi 3. Bu ikisinin toplamı arkadaşlar bakın yukarı yazıyorum. Ne gelecektir? 3x eksi 4 burası geldi. Bu ikisinin toplamı arkadaşlar bakın ne gelir? 3x gelmiş olur. O halde bu ikisinin toplamı da 98'e eşit olacak. Yani 6x eksi 4 eşittir buradan 98. 6x eşittir ne geliyor? 102. Dolayısıyla x buradan nedir arkadaşlar? 17'dir diyebiliriz. Yani doğru cevap Bursa. 12. soruya geldik arkadaşlar. Bakın denklemin eşiti neymiş? 1'miş. Dolayısıyla bakın şu sol taraftaki kısmın neye eşit olması lazım arkadaşlar? 5'e eşit olmalı ki 5 bölü 5 nedir? 1'e eşittir. Dolayısıyla burası 5 olacağına göre 2 burada var arkadaşlar. Yani bu kısmın arkadaşlar ne olması lazım? Neye eşit olması lazım? 3'e eşit olmalı ki 3'e 2 eklediğimiz zaman 5'e eşit olmuş olsun. Yani isterseniz bu ifadeyi yazalım. 3 bölü 2 eksi 1 bölü x'in ne olması gerektiğini 3 olduğunu söyledik. O halde bu alt kısmın da arkadaşlar ne olması lazım? 1'e eşit olması lazım. Yani 2 eksi 1 bölü x eşittir 1. 1'i bu tarafa alıyorum. 1 bölü x'i karşıya. 1 eşittir buradan 1 bölü x gelir. Yani x ifadesi 1'e eşittir. Yani Adana arkadaşlar. Devam edelim. Örnek 13 arkadaşlar. Ne diyor? Aşağıda köşelerindeki çemberlerdeki sayıların yazılı olduğu 3 tane kareden oluşan düzenek verilmiştir. Bu düzenekte birinci karenin köşelerinde bulunan çemberlerin içindeki sayıların toplamı ikinci karenin köşelerindeki bulunan çemberlerin içindeki sayıların toplamından 5 fazla. İkinci karenin köşelerinde bulunan çemberlerin içindeki sayıların toplamı üçüncü karenin köşelerinde bulunan çemberlerin içindeki sayıların toplamına eşittir diyor. Dolayısıyla bakın şu üçüncü karedeki çemberlerdeki sayıları toplayalım. 2, 4, 6, 9 burada 15, 8 de burada. Bunun toplamı ne geliyor arkadaşlar? 23 gelmiş oluyor. İkinci karedekileri toplayalım arkadaşlar. Eksi 2 artı 2 götürdü. Dolayısıyla bunun içinde ne yazacak? Y artı 3. Buna bakalım arkadaşlar. Her birini topluyorum. 4 eksi 2'den 2 geldi. 7 burada. 9. Yani bunun içinde de ne yazıyor arkadaşlar? X artı 9 yazıyor. Bize ne demişti? İkinci kare ile üçüncü karenin birbirine eşit olduğunu söylemişti. Yani 23 eşittir arkadaşlar. Nereye? Y artı 3'e. Dolayısıyla y neye eşittir arkadaşlar? 20'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz.
Bir de ne demişti? Şuraya dikkat edin. Birinci karenin köşelerinde bulunan çemberlerin içindeki sayıların toplamı yani x artı 9. İkinci karenin köşelerinde bulunan çemberlerin içindeki sayıların toplamından 5 fazlaydı. Y artı 3'ten 5 fazla. Y artı 3'e 5 eklersek ne olur? Y artı 8. Y'yi 20 olarak bulmuştuk arkadaşlar. Buraya yerine yazdığım zaman bakın ne geldi burası? 28 gelmiş oldu. 9'u da karşıya atarsak arkadaşlar 28'den 9'u çıkarırsak x'in de neye eşit olduğunu, 19'a eşit olduğunu buluruz. Bizden x artı y toplamını istemiş. O halde 20 ile 19'un toplamından 39'dur. Yani doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Edirne. Örnek 14'e geldik. Aşağıdaki tabloda birim su fiyatının eşit olduğu iki konutun aynı dönemde kullandıkları su miktarı ve gelen su tüketim bedelleri ne yapılmış arkadaşlar? Verilmiş. Bakın ilk endeks belli, son endeksimiz belli. Dolayısıyla konut 2'ye dikkat edin. X eksi 4 iken ne olmuş arkadaşlar? X artı 2. Yani kaç metreküp kullanmış? 6 metreküp kullanmış. Dolayısıyla 1 metreküpe x dersek arkadaşlar, ya da x demeyelim, x kullanmış arkadaşlar. A diyelim. 6 çarpı A neye eşit olması lazım arkadaşlar? 96'ya eşit olmalı. Tüketim bedeli bize 96 TL olarak verilmiş. Dolayısıyla A 96'yı 6'ya bölersek arkadaşlar ne gelir? 16 gelmiş olur. Dolayısıyla burada da arkadaşlar dikkat edin. İlk endeks 6, son endeks x. Dolayısıyla ikisini birbirinden ne yapıyordum? Çıkarıyordum. Ne kadar tükettiğimi bulmak için x eksi 6 olmuş olur. Bunu neyle çarpacağız arkadaşlar? Bakın 16 olarak bulmuştuk. 16 ile çarptığımız zaman toplam bedeli bize vermesi lazım. Yani ne olmalı? 80 olmalı. Sadeleştirirsek burası 5 geldi. Dolayısıyla x arkadaşlar eksi 6'yı karşıya atarsak 11'e eşittir. Yani doğru cevap Bursa. Örnek 15'e geldik arkadaşlar. ÖSYM'nin 2016 YGS'de sorduğu soru. Bir işlem bize tanımlamış. Ne yapacağımızı bize söylemiş bakın. A yerine 1 bölü 2, B yerine ne yazmam lazım arkadaşlar? 3 bölü 4. Ne diyor? İkisini çarpmamı istemiş arkadaşlar. 1 bölü 2 ile ne yapıyorum? 3 bölü 4'ü çarpıyorum. Sonra toplamlarına bölmemizi istemiş. 1 bölü 2 artı 3 bölü 4'e ne yaptım? Böldüm arkadaşlar. Eşittir. Bu nereye bakın? 3 işlem 1 bölü x arkadaşlar. Yani A yerine 3, bu sefer B yerine 1 bölü x yazacağım. 3 çarpı 1 bölü x bölü 3 artı ne gelir arkadaşlar? 1 bölü x gelmiş olur. Dolayısıyla bakın şuradaki çarpma işlemini yaptığım zaman arkadaşlar ne gelir buradan? 3 bölü 8 gelmiş oldu. Bölü burada da payda işleyelim. Bunu 2 ile çarptığımız zaman arkadaşlar burayı da 1 ile çarparsak ne gelecektir buradan da? 5 bölü 4 gelmiş olur. Eşittir karşı tarafta bakın bu ifade 3 bölü x arkadaşlar. Alttaki ifadede payda işlersem 3x artı 1 bölü x gelmiş olur. Buradaki x'ler gider. Ne kaldı geriye arkadaşlar? 3 bölü 3x artı 1 kalmış olur. İlk ifadeyi aynen yazıyorum. İkincisini ters çevirip çarpalım arkadaşlar. Yani 3 bölü 8 çarpı Buradan da ne gelir? 4 bölü 5. Sadeleştirdim. Bakın burası ne geldi? 2. Dolayısıyla 3 bölü 10 olmuş olur. Yani buradaki ifade neymiş? 3 bölü 10'muş. Dolayısıyla 3 bölü 10, 3 bölü 3x artı 1'e eşit olacağına göre arkadaşlar bakın buradaki x yerine ne yazmam lazım 10 olması için? 3 yazmam gerekir. Dolayısıyla x 3'e eşittir. Yani doğru cevap Diyarbakır. Örnek 16'ya geldik. İki ayrıtının uzunluğunu vermiş bize. 7y eksi 22 ve 2x artı 38. Yan dikdörtgen yüzeyi aşağıdaki şekilde verilen dikdörtgenler prizması biçimindeki mermer blok yontularak yatay uzunlukları x artı 1, dikey uzunluğu y eksi 2 metre birbirine dik durumda 6 eş basamak ne yapılmış arkadaşlar aşağıda oluşturulmuş. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın şurası x artı 1, burası x artı 1, burası x artı 1, x artı 1, x artı 1, x artı 1. Bunları topladığımız zaman arkadaşlar bakın hangi uzunluğu verir bize? Bu alttaki uzunluğu vermiş olur. 6 tane basamak olduğuna göre 6 tane x artı 1 neye eşit olması lazım arkadaşlar? Bakın burayı ne vermişti bize? 2x artı 38 olarak vermişti. Denklemi çözelim. 6x artı 6 buradan da 2x artı ne geldi? 38. 2x'i bu tarafa aldım 4x. 6'yı karşıya attım 32. Dolayısıyla x neye eşittir arkadaşlar? 8'e eşittir. Aynı mantıkla bakın burası y eksi 2, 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 y eksi 2. Bunları da toplarsak arkadaşlar ne gelecektir? Buradaki uzunluk gelmiş olacak. Dolayısıyla 6 tane y eksi 2 arkadaşlar neye eşit olması lazım bakın. 7y eksi 22 eşit olmalı. Açalım bu ifadeyi. 6y eksi 12 eşittir 7y eksi 22. 6y'yi karşıya attım. Y eşittir. 22'yi de bu tarafa alırsak arkadaşlar 22'den 12'yi çıkartırsak y'nin değerini de 10 olarak bulmuş oluruz. X ile y'nin çarpımını istemiş. 8 ile 10'un çarpımından 80 olur. Doğru cevap Edirne. Örnek 17'ye geldik sevgili arkadaşlar. Yukarıda ABCD dikdörtgeni 4 küçük dikdörtgene bölünmüştür. Bunlardan iki tanesinin çevre uzunlukları santimetre cinsinden içlerine ne yapılmış arkadaşlar? Yazılmış. Dolayısıyla bakın şuraya A santim diyelim arkadaşlar. Buraya B santim diyelim. Bunun çevresi ne olur arkadaşlar? 2 tane A artı B olmuş olur. Bunu bize ne vermiş bakın 14. Dolayısıyla 2'ye bölersek buradan A artı B'nin neye eşit olduğunu arkadaşlar 7'ye eşit olduğunu söyleriz. Aynı şekilde buranın kenar uzunluklarına C ve D diyelim arkadaşlar. Buranın çevresi ne olacaktır o zaman? 2 tane C artı D olmuş olur arkadaşlar. Bu da ne vermiş bize? 22. 2'ye bölersek C artı D uzunluğu da buradan 11'e ne olur? Eşit olmuş olur. Dolayısıyla burası D olduğuna göre arkadaşlar burası ne olacaktır? D. Burası ne olacaktır? C. Buranın uzunluğu ne gelecektir? A. Buranın uzunluğu da B gelmiş olur. Bizden ABCD dikdörtgeninin çevresini istiyor arkadaşlar. Yani bu uzunlukların her birini ne yapacağım? Toplayacağım. A'dan bakıyoruz 2 tane 2A. B'den bakın arkadaşlar 2, 2B. C'den 2 tane var 2C. D'den 2 tane var 2D. Dolayısıyla 2 parantezinde A artı B artı C artı D bizim çevremiz arkadaşlar nedir? Eşittir.
A, B, C, D toplamı bakın yukarıda A artı B 7 bulmuştuk. C artı D'yi de 11 bulduk. Bunların toplamı ne gelir arkadaşlar? 18 gelir. 2 ile de 18'i çarparsak çevremizi 36 santim olarak buluruz. Yani doğru cevap Ceyhan. Örnek 8'e geldik. ÖSYM'nin arkadaşlar 2022 TYT'de sorduğu soru. Salih'in kemerinde bulunan eşit aralıklı 6 tane delikle kemerin iğnesi aynı hizadaymış arkadaşlar. 3 tane deliği A, B, C ile harflendirilen bu kemerin görünümü aşağıda verilmiş arkadaşlar. Salih kemerin iğnesini A deliğinden geçirip kemeri bağladığında kemerin çevresinin uzunluğu ne gelmiş arkadaşlar? 74,3 santim gelmiş. A'ya bağladığı zaman 74,3 santim olduğuna göre arkadaşlar bakın şu iğnenin olduğu yerden itibaren şurası demek ki 74, nedir arkadaşlar? 3 santimdir. B deliğinden geçirip kemeri bağladığında ise kemerin çevresinin uzunluğu 78,1 santim. Yani şu başlangıçtan arkadaşlar B'ye kadar olan kısım neymiş? 78,1 santimmiş. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şu aradaki şu uzunluğu bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu uzunluk neye eşittir arkadaşlar? 78,1'den 74,3'ü ne yapalım? Çıkaralım. Bunu çıkardığımız zaman arkadaşlar ne geliyor? Bakın 3,8 santim gelmiş olur. Dolayısıyla bakın burada şunların her bir arasındaki uzunluğa x dersek arkadaşlar bu 2x olmuş olur. Yani 2x neye eşit arkadaşlar? 3,8 santime. Dolayısıyla iki delik arasındaki mesafeyi bulalım. 1, ne gelir arkadaşlar? 9 santim gelmiş olur. Peki bize sorulan ne? Salih kemerinin iğnesini C deliğinden geçirip kemeri bağladığında kemerin çevresinin uzunluğu ne olur diyor. Bize bakın şu kısmın uzunluğunu istiyor arkadaşlar. Başlangıçtan itibaren C'ye bağladığına göre buranın uzunluğunu istiyor. B'ye kadar olan uzunluğu biliyorduk arkadaşlar. Neydi? 78,1'di. Dikkat edin burada 1, 2, 3 tane aralık var arkadaşlar. Bir aralık neydi? 1,9'du. Dolayısıyla bunu 3 ile çarparsak arkadaşlar ne gelir? 5,7 santim gelmiş olur. Dolayısıyla burası 5,7 olduğuna göre 78,1'e 5,7'yi ekleyelim arkadaşlar. Dolayısıyla buradan da 83, ne gelecektir? 8 santim gelmiş olur. Doğru cevap Bursa. Bir sonraki derste görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.